Evet arkadaşlar, Aydın Didim Akbük'te beş milyona bir ev tanıtacağım. Bir tanesi satıldı, bir tanesi duruyor. Drone'la çevreyi göstermeye çalışıyorum. Daha önce sunmuştum. Bir tanesi satıldı, bir tanesi duruyor. Fiyat beş milyon Türk lirası. dört artı bir zemin katta da bir oda var arkadaşlar. Giyinme kabinleri de var. Denize de pek yakın, yeni sıfır. Satılan güzel bir havuz yapıyor. Dilerseniz benim sunacağım eve siz de havuz yapabilirsiniz. Çevreyi gösterelim. Sonra hadi evimize bakalım. Arkadaşlar, Aydın Didim Akbük'te size bir villa tanıtmaya çalışacağım. Fiyatı beş milyon Türk lirası. Denize pek yakın. İki tane vardı. Bir tanesi satıldı. Satılan da havuzları olmadığı için bahçe genişti. Şu anda havuz yapılıyor satılanın. Bizimkini de alırsanız havuz yapabilirsiniz. Hani ben daha önceki videoda beyan etmiştim. Demiştim ki havuz yapabilirsiniz ve bu satıldı herhalde, bir mahsuru yok. Havuzu bir gösterelim. Gel Can, gel gel gel, havuzu bir gösterelim. Bir misafirimiz de var, dışarıdan gelmiş sağ olsun abim. O da eve bakıyor, bir şey yapıyor. Biz artık böyle işimiz yoğun olunca misafirimiz gelse beraber iş yapıyoruz. Onu da kendimize benzettik. Bakın arkadaşlar, burada havuz yapılıyor işte. Kazmışlar. Peki biz size hangisini tanıtacağız? Biz bunu tanıtacağız. Bu satıldı. Havuz kazılan yer satıldı. Can, hemen bu alanı bir göster. Sonra tekrar kapıdan geleceğiz. İşte buraya da havuz yapılabilir. beş milyon Türk lirası. Ve ne olur ne biter en son. Valla biz konuştuk, beşten hiç inmem dedi. Ben böyle garip bir durum gibi gelecek size. Evet, bu satıldı. Satılanı niye gösteriyoruz? İşte gösteriyoruz. Ne yapalım? Ve gel Can, gel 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 gel. Aydın Didim Akbük'te drone görüntüleri de biraz tepeden mepeden size gösterdik. Ve bu yolda böyle denize gidiyor. Denize iki yüz metre mi desek? Kaç metre desek? Ha, böyle bir göster. Sana zahmet, affedersin. Senin işine karıştım. Bir daha göster. Aynı konumundan göstermen daha mantıklı gibi geldi. Bazen senin işine karışıyorum. Bağışla beni. Can Bey, Bavemin. Ve otoparkı var. İşte normal giriş var. Ve gel, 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 gel. Sevgili arkadaşlar, kirli taşlar döşemişler buraya. Granitten daha iyi. İşte bahçe böyle gidiyor. Orada bir teras olarak düşünebiliriz. Burası da otopark. Evin çelik kapısı burada. Granitlerle döşenmiş. Üstünde bir şapka da olmuş. Ve su sayacı burada olacak. Satılan ev bu. Alan kişi de güle güle alsın, mutlu olsun, dede olsun, ömrü uzun olsun. Evet ve arkadaşlar işte öngörü şu yönde oluşsun. Siz de bu geniş alana, bu evin tarlasına bir inşne, bir havuz tasarlayabilirsiniz. Bir havuz inşa edebilirsiniz. Evet. Bu da evin arkası.
Denize pek yakın. Büyük yani bahçe büyük. Bu büyük bahçelerde Akbük'te ya demin biri vardı. Biz dedik kaç para istiyorsun Yeşilkent'te. İki tane ufak arsa var. Ha bu havuzu göster. Adam bize yirmi milyon demez mi? Ya nasıl arkadaş yirmi milyon? Yani şimdi yirmi de yapmaz yani. Yani bazen biri bir şey yapar ya ben yaptım der. Hiç de yüzü kızarmıyor. Öyle durumlar da oluyor. yirmi milyon. yirmi milyon diyor evim satılık arkadaş ya. Ve arkadaşlar bu tarafı bir daha gösterir. Misafirimiz de orada. Diğer tarafı nasıl gösterir? Misafir telefonda konuşuyor. Misafir abi. <laughs> Ya misafir de bazen Avrupa'da gelenler oluyor. İklim değişikliği kafa duruyor. Abi de bizim canımız ciğerimiz ya. Söyleyelim. E, biraz ileri git konuş olmaz mı? Değil mi? Buraya gelmiş. Bir on metre ileri gitse ve bu da arkadaşlar bahçe, gül bahçesi. Aha, bu da meyve ağacı. Abi hala konuşuyor. Der gel abi, abi böyle kıyıdan köşeden abi de şey yapalım. Merhaba abi. Sen çıkarsın bak çık. Tamam sen çıkmadın. Ve evet doğru yol aldık. Yol aldık. Sevgili arkadaşlar merhaba ev dedik. Fazla uzatmayacağız. Merhaba ev. E, merhaba ev de. Heh, tamam merhaba ev. Arkadaşlar evin girişi güzel. Hol, buraya portmanto, vestiyer bir şeyler ne koyarsa koyarız. Zeminde bir oda da var. Oluşu olmayışından çok çok iyidir. Zeminde bir kişiye ideal güzel bir yatak olur yani. Sıkıntılı, hasta, ayağında, dizinde problem olan, affedersiniz birine ideal bir yaşam alanı. Burada da bir ayak yolu var. Salonu göstereceğiz. Bu da ayak yolu arkadaşlar. Ya biz de öyle videolara alışmışız. Çekmediğimiz zaman hasta oluyoruz. Çektiğimiz zaman sanki sanki spor yapmış düzeliyoruz. Ve orada ne gösterdik? Bu arkada arkadaşlar, bu arkada Meriç abim sana da selam. Bu arkada bir oda, ayak yolu, koridor. Burası mutfak. Yan taraf satıldı dedik. Bu böyle ada mutfağa benzetmişler. Ocak üstüne asma şey gelecek, dablumbaz gelecek. İşte böyle dolanıyor. Bulaşık burada. Evye dolandık. Burası da buzdolabı. Mutfak ideal, güzel. Ve arkadaşlar burası da salonumuz. Önünde geniş bir teras var. Önünde geniş bir teras var. Önünde geniş bir teras var. Bu terasa dilenirse ne yapılır arkadaşlar? Ha, sana zahmet düşme, düşme. Dilenirse buraya bir de şapka yapılır. Panjurlar da var. İşte bu teras da çok çok iyi değil mi? Orada da güzel bir havuz yapılır. Ve Öyle düşündük yani. Siz daha iyi okuyorsunuz. Şimdi zemin üstü birinci kata çıkalım. Merdivenler de geniş, fena değil. Denize yakın, arsası geniş, yani arsa geniş, paranın değeri yok. Yok düşecek, yok olacak. Düşerse biz de şeyimiz o yönde, temennimiz, ama öyle bir şey yok. Çünkü tesbih ucuzlanıyor mu? Saat ucuzlanıyor mu? Ayakkabı ucuzlanıyor mu? Çocuk bir Nike ayakkabı almış iki bin liraya. Ve arkadaşlar birinci kata çıktık. Yani zemin üstü birinci kat. Geldik ebeveyn banyolu oda. Evet. Yerler ahşap desenli. Parkeler. Ben de dilim uzun, çok bilmişlik yapıyorum. Çok bilen değerli insanlar, kızmayın bana. Eksiğim de varsa yanlış da söylesem af ola diyorum. O yüzden ama bu işin okulu mokulu yok. Bu iş, bu ne acaba ya? Bu neyin nesi lan? Ve <clears throat> yatak odası içinde bir tane de giyinme kabini var. Can hemen burayı da göster. Bir giyinme kabin, arkada banyosu da var. Arkadaşlar yine ahşap desenli parkeler. Yani bu evler, ben o kadar dedim. Bir abla vardı Amerika'da, ikisini almak istiyordu. Yok dört de olur mu? Abla dört buçuk olur mu dedi sonra. Öyle bir şey olmaz. O yüzden alacaktı ikisini. Keşke alsaydın abla. Bak biri satıldı. Ama evler bitmez. Ev yapılır. Yani biraz daha üç beş fazla verirsin. Ve arkadaşlar burası da ikinci banyo. Hani odanın içinde bir banyo vardı ya, bu da ikinci banyo. Pencereler uzun diklemesine güzel yapmışlar. Granitler, duşakabinler, asma tavan güzel. Ve şimdi kapılar panel kapı. Geldik. Geldik. Burada da bir kabin var. Bu da ikinci zemin üstü birinci katta ikinci oda. Zeminde de bir tane vardı. Üç oda olmuş oldu. Buralara da işte süsler müsler koymak için. Ve değerli arkadaşlar şimdi ne yaptık? Burada da bir dolap vesaire konulur. Evet. Bu oda da güzel bence, fena değil. Burada da bir balkon var. Balkonu göster. Böyle camı açmaya gerek yok. Karşıdaki satıldı. Alan havuzuna da başlamış. Şimdi biz yukarıya çıkalım. Yukarıya çıkalım. Ya Allah. Evet, şimdi zemin üstünün üstüne çıktık. Zemin üstünün üstüne çıktık. İki ebeveyn banyolu oda var. Bu da ikinci ebeveyn banyolu oda. Odalar büyük. Odalar büyük arkadaşlar. beş milyon Türk lirası. Bu da dördüncü oda. Zeminde bir tane odası var. Denize yakın.
Ve burada da bir banyo daha var arkadaşlar. Evet. Kaç dakikadır? Dokuz. Burası da var. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Evlerin en güzeli sizin olsun. Saygılarımla iyi günler.